İnşallah bu cuma Ümmeti Muhammed'e hayır getirir.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ma'as selavat.
Tekbir! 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 Bunlar Siyonist İsrail'le işbirliği yapan Sedat'ın çocuklarıdır. Bunlar katil, hırsız, zalim Mübarek'in devamıdırlar. İslami hareket engellenemez.
Mısır'da ve tüm mazlum coğrafyalarımızda Rabbimize yolcu ettiğimiz şehitlerimizin matemini tutmak için gelmedik. Bizler İhvan'a selam, direnişe devam demek için buradayız.
İhvan'a selam, direnişe devam. Seyyid Kutup Elveda, selam olsun İhvan'a. Seyyid Kutup Elveda, selam olsun İhvan'a.
Mısır'dan bir arkadaşımla telefonda görüşüyorum. Selam olsun ona da Yasir Seyit. Keyfe halike diyemedim. Kelimeler boğazımda düğümlendi. Gözyaşlarına boğuldum. O beni teselli etti. La bes dedi. Bu da geçer dedi. Mısır'ın insanı Kral Faruk'u mu görmedi? Cemal Abdülnasır'ı mı görmedi? Enver Sadat'ı mı görmedi? Mübarek'i mi görmedi? Bir Sisi'yi görsün. Hepsi geçecek. Tarih zalimleri de unutmayacak, Allah adına ve Allah namına hareket edenleri de unutmayacak. Biz beş yıl sonra çocuklarımıza Sisi'yi sorduğumuz zaman çoğu adını bilmeyecek. Ama biz beş yıl sonra Muhammed el-Beltaci'nin on yedi yaşındaki Esma'sından ilham alarak doğan çocuklarımıza Esma adını vereceğiz. Esma ölmeyecek.
Şimdi bu çekilen acılar dünkü acılar gibi değil. Bu yeni bir doğum sancısının ifadesi. Yeni bir dünya kuruluyor. Biz onun için buradayız. Ağlaşmak için değil. Biz Mısırlılar için burada değiliz. Zaten Mısır, Suriye, Filistin, biz biriz. Tek bir ümmetiz. Şimdi avuçlarımızın baş parmağını ayırıyoruz. Bu, Elif bu, Allah bu.